Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni ve ilk videoma hoş geldiniz.
Bugün e, Sinop'tan çıktım. Ordu'ya gemiye katılmaya gidiyorum. Şu anda Sinop Ordu arasında durdum mola için. Tekrar yola çıkıp orada gemiye katılıp oradan yeni bir serüvene katılıyorum. Ve orada yaşadığım olayları, anıları sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Evet, şimdi bereket gemimize geldik. Evet, yeni bir maceranın serüvenine burada başlamış bulunuyorum. Evet ee, arkadaşlar, şu anda gece on iki dört vardiyasına başlamış bulunmaktayım. Reis tabiriyle benim bir üst rütbemdeki personelden vardiyamı devraldım. Şimdi geminin limandaki liman vardiyasını tutmaya başladım. Cihazlarımız buradaki köprü üstündeyim. Gemimiz üç bin beş yüz tonluk kuru yük gemisi. Şu anda Ordu Fatsa Limanı'ndayız. Buradan çıkıp Samsun'a, Samsun'dan çıkıp İskenderun'a seyir alacağız. Evet arkadaşlar, ee, saat dokuz buçuk civarı, dokuz buçuk on civarı. Şu anda ee, gemideyim. Oradan çıktık. Samsun'a doğru hareket ediyoruz. Bütün işlemleri hallettik, tamamladık. Gemide çatlak patlak vardı, onlar tamamlandı. Bu arada da tekrar kaldığımız yerden devam edeceğim. Size anılarımı, gördüğüm şeyleri aktaracağım. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şu anda e, Samsun Limanı'ndayız. Samsun Tekkeköy Limanı'nda. Yükümüz geldi, yükümüz dolduruluyor. Doldurma aşamasındayız. Evet arkadaşlar, Samsun'dan çıktım. Şu anda İskenderun'a yol alıyoruz. sekiz günlük bir seyir sürecimiz var. sekiz gün boyunca e, size yaptığımız işleri vesaire aktarmaya çalıştığım kadarını, yapabildiğim kadarını size aktaracağım.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. İzlediğiniz için teşekkür ederim.